Tammy Abraham transferini Yasin Özcan'ın hukuki durumu bozabilir. Anderlecht formasıyla beklenen etkiyi yaratamayan genç oyuncunun İngiliz yıldızın takasında Beşiktaş'a gelmesinin önündeki en büyük engel FIFA kuralları. FIFA'nın oyuncu tescil ve statüsüyle ilgili katı kuralları var. Kurallara göre bir futbolcu, aynı sezon içinde en fazla üç kulübe tescil edilebilir ancak sadece iki farklı kulübün resmi maçlarında forma giyebilir. Aston Villa U yirmi bir'de oynadı Yasin Özcan sezon başında Aston Villa U yirmi bir, Premier League iki maçları resmi müsabaka sayılıyor, takımıya bir maçta oynadı. Anderlecht ile dokuz maç, dört yüz altmış iki dakika sahada kaldı. Bu yüzden Beşiktaş takasla Yasin'e getirip tescil ettirebilir. Ancak sahaya çıkaramaz. A N D E R L E H C T İ N hocası şaşkın. Anderlecht Teknik Direktörü Besnik Hasi da bugün düzenlediği basın toplantısında Yasin Özcan'ın takımdan ayrılacağı ile ilgili çıkan iddialar karşısında şaşkınlığını gizlemedi. Transfer planlarından haberi olmadığını belirten Hasi şu açıklamayı yaptı. Zor şartlarda geldi ama kadroda yer buluyor. Dender maçının kadrosunda da yer alacak. Ayrılık iddialarını ilk kez duyuyorum.